Ben Sion alıyorum arkadaşlar.
Abi ka karma top oyna abi.
A D Sion olacak bu. Mecha Zero Sion'la oynayalım. A D Sion oynayacağım da Sion'u yapıştırır yapıştırmaz karşıya Aatrox aldılar arkadaşlar. Aatrox Sion'a karşı bence güçlü çünkü Sion böyle Q'yu diye yavaş yavaş kestlerken, atarken Aatrox gelecek abi. E, E ile Q'ya tık vuracak. Oradan bir tane Q atacak falan, bozacak benim şeyleri. Prowler, Lady, Sion versus Aatrox. Karşıda Caps var Mert.
Bizde de Stansfield var.
Sen Kai'Sa mı oynuyorsun gerçekten? Hayatında kaç kere Kai'Sa oynadın kanka? A D Carry'e yeni geçtim.
yüzde yüz win rate Kai'Sa oynuyorum. beş oyun beş win.
beşte beş yani.
beşte beş.
Hani sekiz win streak falan diyordun bugün sen.
Ya da bir tane kaybetmiş olabilirim ya. Bir tane kaybetmiş olabilirim. Dün yayında kaybettim.
Şak diye şunu koyalım. Ya base atıp gel diyor yani bana illaki arkadaşlar. Hemen bir tane base patlatıp bin yüz goldluk lethality item'ını alırsam o zaman altıda keserim bu adamı belki de. Tak attım base'e. Şuraya teleport. Item'ını saklamışlar kanka, yemin ediyorum saklamışlar.
<laughs>
Item'ı saklamışlar kanka.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Abi E- E- elwind T P next level'ı.
İnanılmaz.
<laughs>
Kanka upgrade'li hali iki bin yirmi bir model. Müthiş. <laughs>
<sighs> Ne gidiyorsun oğlum?
Ya abi item almadığım için öldüm koyayım.
Abi item olsa. Abi ilk oyunun günü olmaz.
Kaan o V'de vurmasaydın keşke.
Abi daha bir şeyin günahı olmadı. Neden? Adam duruyor bak. Şurada bir tane item'ım olsaydı double kill falan bile atılabilirdi muhtemelen. Item nasıl almadan acele teleport attım? Aceleye getirdim işimi çünkü aptal gibi. Ama sorun yok. Aatrox'a karşı Sion oynuyorum. Farmım güzel. Dakika ve altıda iki yüz C S kasmışım. Üstüne A D Sion'um böyle ultiyle tek atacağım muhtemelen insanlara. Burak nasıldı bugün spor maceramızı anlat istiyorsan kanka, ben biraz anlattım.
Bugün farklı bir yere gittik abi. Ve içeri bir girdik. Normalde biz spor salonuna giriyoruz. İçeride iki üç kişi olunca aa kalabalık lan amına koyayım falan yapıyoruz. İçeri bir girdik kanka, yüz elli kişi spor yapıyor. Herkes.
Oo. <laughs>
Harıl
Oo, Korona,
<laughs>
harıl harıl harıl.
Korona Fest ha?
Aynen.
Ama mesela or ya o insan olmasa çok güzeldi ortam.
Fabrika gibi mi?
Hareketler falan süperdi.
Aletler falan çok iyiydi ya bizim spor salonuna nazaran.
Aletlerin üzerinde hepsinin adı yazıyor, nereyi çalıştırdığı, nasıl yapacağın her şey on numaraydı ya. Öğretici spor salonu.
<laughs> Öğretici spor salonu.
Ama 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 kor- korona işte. Oraya böyle yarım sene gitsen korona olursun kesin.
Evet evet.
Kanka siz benim spor salonuna gelmeniz lazım ya.
Aa.
Pahalı diye kimse gelmiyor.
Ne kadar pahalı?
Kanka seneliği altı bin lira mı ne şu an?
Ne?
Benim git lan.
Özel okul mu abi o?
<laughs> Ama ben ucuza kaydoldum. Açılırken kaydoldum ben. Ama ben ucuza kaydoldum oğlum.
Abi bir dakika. altı bin bölü on iki. Ee, kaç ediyor lan? beş yüz T L.
Abi top lane'de yine adamları ya.
Biz botu görmüyoruz da Alistar iyi oynuyor gibi Mert.
Ha, aynen aynen kanka çok
Ama Mert kötü oynayan sen olmuyorsun kardeşim.
Salak.
Alistar'a sorsana how is Kai'Sa playing diye kanka. Adam ne diyor ya?
Ay her şeyi kaçırdık la.
Falan fena dog ya.
Tamam. Mert adamı taşıyor da Mert ağlamıyor.
Bak you played well V P falan yazıyor adam, görüyor musun?
Ağlıyor sürekli ya.
Kazanır mıyız acaba?
Yapma oğlum Fizz ya. Ben ikinci item collector alsam çok mu salakça olur bu Sion'a? Ben ne kasıyordum normalde A D Sion oynarken?
Yo mu? Yo mu?
Fizz top'a geliyor kanka. Jungle nerede bilmiyoruz. Hiç gözükmüyor. Ha gözüktü. Tamam.
Zaten anlamazlar.
Öldürün oğlum top'u.
Tamam.
O ya.
Fizz iyi oynuyor ya. Bayağı güzel banlatıyor.
Kanka beni sinirlendirdiklerinde duvara kafa atıyorum böyle.
<laughs> Ha, Hulk Smash değil. Abi bu aslında Hulk custom skin olsa bence güzel olur.
Ama nasıl olacak o kanka? Fortnite'la anlaşıyordu Marvel falan böyle.
Ne bileyim.
Keşke LoL'le de anlaşıp skin yapsalar. Hemen alırdım hemen. Bak ama yeter be oğlum ya.
Fortnite arayı
Bu Zinza'yı değiştirdiler ha, biliyor musun?
Ey Allah kahretsin.
Kes oğlum şunu Zinza Jinjo'yu.
Bu Sion çok mu güçlü? Kaan mı iyi oynuyor beyler bak. Arada kaldım.
Bence <laughs> Kaan abi iyi oynuyor ya.
Oğlum bir tane Q çeviriyor yüzde kırk vuruyor. Nasıl o kadar çok vurabiliyor Çar?
Evet evet. üç yüz üç yüz üç yüz vuruyor ya bir Q'su.
Değil mi?
Ama tam da şey yapıyor böyle, Aatrox bozmadan vurduğu için vurabiliyor ya.
Şundan alalım. Sonra teleport atalım. Bir tane şundan, bir tane şundan. Sekmez bak. Buraya da teleport arkadaşlar. Bir tane pink ward, bir tane pot.
Abi item almayı unutma diye ama.
Üstüne hemen adamı bir tane vurduk. Bir tane şöyle yaptık. Tak diye bunu patlattık.
Kanka gözünü seveyim, bu nasıl gameplay ya?
O ne amına ya? Adam bütün kılıçları zıplattırdı. Neyse ultisini falan aldık ya bu arada. Word. Şimdi ultim gelecek yakında. O zaman keserim adamı.
Tamam ben farmlayacağım ya, bu adamla bir şey yapmayacağım ben.
Bu kuleye gö girsin.
Helal lan. Güzel oldu tower almanız.
Vur.
Kaan ultilere bakalım.
Kanka kuleyi aldım ultiyle bu arada. Kötü mü oldu?
Evet evet. Bence okeydi ya.
Ne lan? Nasıl damage mi atıyor lan kuleye?
Evet evet. Ultisi vuruyor yani.
Atıyor tabii oğlum.
Hatta Bow Special diye bir şey var. Base'e gidip iki kulenin ortasına vurup şey yapıyor. Backdoor atıyor da.
Ya mesele çağrıdı değil yani. Mesele farmda. Anlıyor musun? Mesela
Mid'e T P bakabilirsin varsa.
kanka mide ulti bakıyorum. Bu ulti kimin girerse diye bastım buradan Mert.
Bak.
Mert.
Allah!
Mert. Dınk.
Oho.
Güzel. Ryze de öldü değil mi? Tamam.
Sağlam.
Şu Drake'i oynamaya çalış. Şu Aatrox'u deneyelim gelsenize ya.
Aynen.
Ben buradayım.
Öldü bu herif. Ne yapıyor bu? Ulti multi var mı?
İyi.
E, güzel. Drake'i de alalım.
yirmi saniye, adam otuz saniyeye doğacak. Şöyle şuraya geçip aslında.
Hala bir fight falan yaptı, yapabiliriz aslında. Güçlüyüz ya.
<gasps> Ah.
Oo iyi durdurdun ha. Vallahi gidiyordum kanka. <laughs> Bok yoluna.
Abi takım. Bu takım yok kanka. on altıya kasayım da bari ultim hızlı gelsin diyorum ama direkt Baron gitti.
Ya barona girmediler bence ya.
Girdiler girdiler.
Girdiler girdiler koşuyorlar.
Adamlar bildiğin şu an Baron alıyor kanka. Kimsenin umurunda değil.
Değil misin sen? Kaçtılar mı bir de? Tamam öldü bu.
<laughs>
Bravo.
Abi çekiliş falan yazıyorlar ya chatte. Çekiliş günü müydü bu?
Onu hatırlamıyorum kanka ya. Valla yapabiliriz her an da hiçbir yerden duyurmadım Instagram'dan falan.
Ha y- yir, yir, yirmi Mart falan.
Oğlum yirmisi demedik. yirmisi maç var dedik ya.
Ha bilmiyorum. Ünlem çekiliş yirmi Mart.
yirmi sekizi falan demedik mi biz? Abi yine beynim yandı ya.
Benim bir reset atmam gerekiyor. Adamlar Nash falan da aldı zaten.
Oha! Gördünüz mü Aatrox bin iki yüz can çaldı.
Adamın canı fullendi lan.
Ha bu ne?
Çıkalım kanka yavaştan.
Oha!
Öleceğiz yoksa biz.
Lan iyi ya, toparladı.
Aynen.
Abi bizim takımda kim işe yaramıyor acaba?
O-
Ben elimden geleni yapıyorum.
Taba bas anlarsın kardeş.
İşe yaramayan kim? Aa, chat'e soralım.
Bu adam.
<laughs>
Oğlum chat'e sorarsak şimdi
Dikkat et. Dikkat et.
Evet, evet. Sorarsak kimin olduğu belli olacak ya.
Mert gel.
Kanka adamın içine girip vuraydın ya.
Öldürdüm mü? Lan adamın içine girdim, içinde vurdum zaten, bu kadar canı gitti. Adamın canı gitmedi ki.
Heal basmamışsın, flash desen yok.
Oradan çıkmak lazımdı zaten.
Oğlum Mert jungle gibi oynamasana şunu. Sen bu adamı dinlemek zorunda değilsin oğlum.
Harbi koyayım,
Jungle oynamıyorken.
Ya kanka adam otuz yıl boyunca jungle oynayıp sonra birden A D carry'yi iyi oynadığını inanmaya başlıyor.
atlıyorum. Koskoca tank oldum adamı ya.
Kim inandırıyor bunu, ben anlamadım.
Ya oğlum ben iyi oynadım.
<laughs>
<laughs>
Vallahi beyinsiz. Ben iyi oynadığımı söylemiyorum ki. Senin şu yaptırdığın hareket ikimizi de öldürttü. Ben niye takip ediyorum ki orada seni zaten?
Çünkü en fazla işi ben yaptığım için bu oyunda diyorsun ki Sion'umuz bir şeyler biliyor, ben onun arkasına geçeyim.
Mert gel gel. Niye gel? Hayır, yine bu salak çağırıyor. Ne istedi diye takip edip ölüyorum bence.
Tamam biraz daha kasalım, bir on altı olayım ama iş bende değil yani şu an.
İş sende değil zaten kardeşim.
Oğlum adam
Sende işte zaten, o yüzden kazanamıyoruz.
Bende de değil abi.
herif
Benim yanımdaki support çok trolledi.
Mert jungle oynuyorken çağırıyor Kaan'ını. Mert gitmiyor tapa, A D carry'ken geliyor yanına hemen koşa koşa.
Evet.
<laughs> Harbiden tam
Harbiden lan.
Ni- Niye öyle kanka?
tersi olmuş oldu abi.
Bu işte bir terslik var.
Ne yapıyorsun? Girme oraya. Kanka girme, ne yapıyorsun ya? Abi ben... Bu nasıl bir oynayış ya?
Ultiyle geliyorum.
Güzel pozisyon.
Kanka daha ne yapayım hadi ya, herkesi hoplatıyorum.
Ay.
E ne oldu bu peki burada? Yine
Kanka Executioner eksikti ya.
Mert'in oynayış.
Efendim.
<laughs> Ne, ne yaptın oğlum?
Execution'ı alayım ben ya. Şimdi alayım.
<laughs>
Oğlum sus sus cevap ver. Ne yaptın?
Kanka adam e, bir şey yapınca kötü konuşmuyor.
<laughs> Evet evet taktiği
Hiçbir şey hiçbir şey yapmayınca konuşuyor ama.
Konuşacak, konuşacak bir şey yok ya.
<laughs> taktiği anladım ben Mert, iyiymiş o.
Outplayed.
Oha bayağı oğlum.
Vay.
Ne kasacağım? Ölümsüz ineğimiz girdi. Kanka öldü.
<laughs>
Alistar ölünce Mert nasıl mutlu?
Abi Alistar ölünce Mert mutlu oluyor çünkü Alistar'a suç atacak kanka işte supportum kötü falan diye.
Olmuyorum. Tilt oluyorum kanka direkt.
Klasik ezberledim artık.
Doğru değil, tilt oluyorum. Ya support zaten kötü. Gerizekalı herif. Neden bahsediyorsun? Adam sıfıra on oynuyor ya.
Mert demin Ezreal'a canın içine girdi bu arada.
Adam sıfıra
Demin
Flash
on oynuyor zaten.
fight'ta.
atarak girdi orayı mı diyorsun kanka?
A- aynen aynen <laughs> öldü direkt adamlara
Flash
An enemy has been slain.
kafa.
Kanka bak. Hadi Mert geldim oğlum.
Aatrox, Aatrox burayı smurfleyebilir.
Lan Executioner al smurflemesin o zaman herif.
Var zaten, var var.
Al girsin bu. Bu da Ezreal'ın gö armağan olsun kanka. Bu da Ryze'a. Tamam hadi
Ne?
Baron alsanıza.
s**tirin gidin.
Oy.
Baron alın. Allah aşkına oyunu bitirmeye gitmeyin.
Kanka oyunu bitir. Tamam siz Baron'a gidin, ben bitten yarayım ya. Böyle öbür türlü olmayacak çünkü. Bınk. Tamam bu kadar yeterli. Ama böyle bizimkilerin savaşı olması lazım benim R atmam için.
Shaco tekledi adamı.
Kanka yokum şu an orada. Yomu bastım, koşuyorum.
Alistar öldü yine. Girip araya.
Belki buradan gelirlerse böyle zınk diye bir Q atarım kanka.
Salığı da yok adamın. Bence fight yapmayalım direkt. Salalım salacaksak Shaco da yok. Fight yapma, fight yapma.
Öl, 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 öl.
Ryze da fed oldu ya.
Alistar gelecek birazdan. Shaco'nun gelmesi lazım kanka.
Gelmeyecek işte adam. Salalım yine bir salacaksak.
Yeni bir saldık zaten de sonrası.
Sonrasını tutarız ya. Çıkarlar bunlar. Şimdi burada base attırtmamaya çalışabiliriz adamlara. One shot yedim de kestik orayı bayağı. Shaco oyunu bitiriyor.
Helal lan Kaan, çok iş yaptın.
Shaco oyunu bitiriyor.
Oha, bu ölüsü dirisinden daha çok iş yaptı lan. Bir iki vurdu Ezreal'e.
Hadi oğlum Shaco. Helal. Mert'in jungle oynaması gerektiğini sadece ben düşünmüyorumdur inşallah ya.
Kardeşim girdim ki adamlar base atmasın diye ya.
Kanka hayır hayır, senin A D carry'ne bir şey demedim şimdi. Başka alakasız şeyden bahsediyorum.
Shaco daha iyi oynuyor işte. Adam oynasın jungle'ı, daha önemli rol.
Bakayım, evet. Neyi bekliyoruz şu an? Son Drake'i veya Baron'u mu?
Drake, Drake, Baron'u, Baron'u bence direkt başlayalım ya. Shaco ile falan başlasak mı biz? Tek başıma alırım diyor adam. Niye orada bekliyorsunuz peki?
Adamlar...
Alo.
Sen niye oradasın? Alo ne?
Oğlum midi pushlayacağız. Baron çıkmayacak mı? Adamlar pushluyor. Siz ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Tamam gel dalacağız işte, ağlama. İki dakika ya.
Dal abi dal dal dal. Dal dal. Dal o zaman.
Tamam çık çık şimdi azıcık. Teleport aldık işte durup dururken.
Oo.
Tek kule kaldıysa yapabilirsin.
Kanka bak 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 bak, hareketi kes, hareketi kes. Ryze burada Mert. Flash yok Ryze'ın. Anın Ryze. Tamam s*** belanı belki de.
Baron'u aldı tek başına.
Hadi s*** oğlum. Ryze'ı kestim Mert.
Base atıyoruz ikimiz de. Oyun bitecek yoksa.
Ryze no flash. En önemli karakteri adamların Ryze'da, adamların flash'ı yok.
Shaco öldü mü? Ölmedi. Koşuyorum arkadaşlar ama oraya nasıl geleceğim bilmiyorum. Midi itiyorum o yüzden önce bir. Sonra kanka şöyle bir şey yapıyorum.
Mert kayıtlı adamları kayıtla.
Kuleye ulti at diyenlere armağan olsun.
Şuraya bakabilirsin.
Ama dört yüz vurdu ama. Dınk.
Helal lan Fizz.
Kanka kuleye dört yüz vurarak oyunu kazandım. Kuleye ulti atmak çok salakça abi. dört yüz ne?